Bu tefsir dersimizde ahiretteki bir sahneyi tefekkür edeceğiz. Fussilet suresinde Rabbimiz şöyle buyurmuş: Estaizu billah hatta iza ma cauha, nihayet onlar cehenneme vardıklarında şehide aleyhim sem'uhum ve ebsaruhum ve culuduhum, onların kulakları, gözleri ve derileri aleyhlerinde şahitlik yaparlar. Bima kanu ya'melun, yaptıkları şeyler hakkında. Evet, o gün kulaklarımız, gözlerimiz, cildimiz, başka ayetlerin beyanıyla elimiz, ayağımız ve bütün organlarımız aleyhimizde şahitlik yapacaklar. İşlemiş olduğumuz günahları sayıp ortaya dökecekler. İşte o zaman insan azalarına şöyle diyecek: Lime şehittum aleyna? Niçin aleyhimizde şahitlik yaptınız? Galu, o azalar diyecek ki: Entaganallahu lezi entaga kulle şey. Bizi her şeyi konuşturan Allah konuşturdu. Ve huve halagakum evvele marra. Sizi ilk defa yaratan da odur. Ve ileyhi turcaun. Ve siz ona döndürülüyorsunuz. İşte dostlar, yarın hesap günü Allah azalarımızı böyle konuşturacak. Azalarımız işlediğimiz günahları bir bir sayacak. Göz, ben şu harama baktım diyecek. Dil, ben şu yalanı söyledim, şu gıybeti ettim diyecek. Kulak, ben şu haramı dinledim, şu günahı işittim diyecek. El, ben şu haramı tuttum. Ayak, ben şu günaha koştum diyecek ve hakeza. Cenab-ı Hak bizi o günün rezilliğinden muhafaza eylesin. Azalarımızı aleyhimizde değil, lehimizde şahit yapsın ve o şahitliği yaptıracak salih amelleri bu azalarla bizlere işletsin. Amin.